Bazen modern fizik ve kadim bilgelik aynı şeye işaret ettiğinde durup bir düşünmek lazım. Bugün evrenin en temel gizemlerinden birini, yani zamanı ele alacağız. Einstein'dan Kur'an'a ve Risale-i Nur'a uzanan bu yolculukta zamanın aslında ne kadar esnek ve göreceli bir kavram olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şu soruyu hepimiz kendimize sormuşuzdur, değil mi? Çok keyif aldığınız bir anın nasıl geçtiğini anlamazsınız ama sıkıcı bir derste saniyeler bile sanki saatler gibi gelir. İşte zamanın bu lastik gibi uzayıp kısalması hissi aslında evrenin dokusuna işlenmiş çok daha derin bir gerçeğin ufacık bir ipucu sadece. En net örneğini de rüyalarda görüyoruz. Birkaç dakika uyursunuz ama sanki yıllar süren bir macera yaşamış gibi uyanırsınız. İşte bu kişisel deneyim aslında hepimizin içinde taşıdığı bir sezgi. Zaman sandığımız kadar katı ve değişmez bir şey değil. Peki bu sadece bir histen mi ibaret? Yoksa zamanın bu esnekliğinin somut, fiziksel bir gerçekliği var mı? İşte tam bu noktada 20. yüzyılın başlarında Albert Einstein sahneye çıktı ve bu kadim sezgiyi insanlık tarihinin en büyük bilimsel devrimlerinden birine dönüştürdü. Einstein'ın meşhur izafiyet teorisine göre zaman evrenin her köşesinde aynı şekilde tiktaklayan dev bir saat falan değil. Hayır. Zaman kişiye özel bir şey. Hızınıza ve etrafınızdaki kütle çekimine göre bükülebilen, yavaşlayabilen, hatta hızlanabilen bir olgu. Bakın, bu karşılaştırma aslında bütün devrimi özetliyor. Newton'a göre zaman herkesi aynı hızda sürükleyen sakin bir nehir gibiydi. Ama Einstein geldi ve dedi ki, hayır, zaman aslında esnek bir doku gibidir. Üzerine ağır bir nesne koyduğunuzda, yani büyük bir kütle ile bükülür. Ya da üzerinde çok hızlı hareket ettiğinizde zaman sizin için daha yavaş akar.
Bunu en iyi anlatan düşünce deneyi de meşhur ikizler paradoksu. Düşünün, ikizlerden birini alıp ışık hızına yakın bir süratle uzaya yolluyorsunuz. Geri döndüğünde ne oluyor biliyor musunuz? Dünyada kalan kardeşinden kelimenin tam anlamıyla daha genç oluyor. Neden mi? Çünkü onun için zaman gerçekten de daha yavaş aktı. Yani hepimizin biyolojik saati içinde bulunduğumuz koşullara göre farklı bir hızla işleyebilir. İnanılmaz değil mi?
Tamam, işte şimdi işler gerçekten heyecanlı bir hal alıyor. Zamanın mutlak olmadığı, her gözlemci için farklı aktığı fikri gerçekten 20. yüzyılda mı ortaya çıktı, yoksa asırlar öncesinden bu gerçeğe işaret eden fısıltılar var mıydı?
Şaşırtıcı cevap. Evet, vardı. Hem de çok net bir şekilde. Einstein'dan tam 14 asır önce Kur'an-ı Kerim'de zamanın farklı varlık boyutlarında farklı hızlarda aktığını açıkça ifade eden ayetler bulunuyor.
Mesela Hac suresindeki bu ayete bir bakalım. Bir anlarına durup düşünelim. Rabbinin katında bir gün diyor, sizin saydıklarınızdan 1000 yıl gibidir. Bu farklı bir referans çerçevesinde, yani başka bir boyutta zamanın ne kadar farklı ölçüldüğünün doğrudan bir ifadesi.
Bu oran gerçekten akıl almaz. Yani bizim için binlerce neslin gelip geçtiği, imparatorlukların kurulup yıkıldığı 1000 yıllık bir süre, başka bir boyutta sadece bir güne denk geliyor. İşte bu, zaman genişlemesinin ta kendisi.
Me'aric suresinde ise bu oran daha da baş döndürücü bir seviyeye çıkıyor. Burada bir yükseliş anından bahsediliyor ve bu yükselişin gerçekleştiği bir günün bizim hesabımızla tam 50 bin yıla denk olduğu söyleniyor.
Peki bu bize ne anlatıyor? Aslında çok basit. Farklı koşullar, farklı boyutlar ve belki de farklı hızlar tamamen farklı zaman akışları anlamına geliyor. Tıpkı izafiyet teorisinin söylediği gibi, içinde bulunduğun şartlar zamanının akış hızını belirler.
İşte bu noktada Said Nursi'nin Risale-i Nur'daki yorumları devreye giriyor ve bize kilit bir kavram sunuyor. Bastı zaman. Bu kavram hem bu ayetleri hem de İslam tarihindeki en büyük mucizelerden biri olan Miraç hadisesini anlamamız için bir anahtar görevi görüyor. Bastı zaman, en basit tanımıyla zamanın genişlemesi demek. Yani çok kısacık bir anın içerisine sığdırdığı olaylar ve anlam yoğunluğuyla binlerce yıllık bir süre kadar bereketli ve kapsamlı hale gelmesi sırrı.
Ve bu kavramın en zirve örneği şüphesiz Miraç mucizesi. Peygamber Efendimiz bizim dünyevi ölçülerimizle belki birkaç saat süren bir gecede sayısız aleme gezip binlerce senelik mesafeleri kat ettiği olağanüstü bir manevi yolculuk yaşıyor. İşte bu zamanın onun için büküldüğü, genişlediği bastı zaman sırrının en muhteşem örneğidir.
Şimdi Said Nursi'nin bu analojisi gerçekten müthiş. Zamanın göreceliğini bir saat metaforuyla o kadar güzel somutlaştırıyor ki. Diyor ki, hayal edin, bir kişi saatin akrebinin üzerinde, diğeri de saniye ibresinin üzerinde seyahat ediyor. Aynı bir dakikalık sürede saniye ibresindeki kişi 60 kat daha fazla mekan kat etmiş ve çok daha fazla şey görmüş olurdu, değil mi? İşte Miraç'taki ruh sürati de zamanı tam olarak böyle genişletmiştir. Hız arttıkça yaşanan anın içine daha fazla olay sığar.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Görünen o ki 20. yüzyıl fiziğiyle 7. yüzyıl vahiyleri farklı diller konuşsalar da aynı temel gerçeğe işaret ediyorlar. Zaman mutlak ve değişmez bir şey değildir.
Bu tablo, bu inanılmaz paralellikleri çok net bir şekilde özetliyor. Bilim diyor ki, hız ve kütle çekimi zamanı yavaşlatır. Kuran diyor ki, ilahi katlarda bir gün 1000 yıl gibidir. Bilim, ikizler paradoksuyla yüksek hızın zamanı nasıl yavaşlattığını gösteriyor. RisaleiNur, ruh süretindeki Miraç seyahatinin zamanı nasıl genişlettiğini açıklıyor. Sonuçta her iki perspektifte zamanın gözlemciye bağlı ve esnek olduğunu kabul ediyor.
Ama bakın, buradaki asıl mesele şu. Amacımız birini diğeriyle ispatlamak ya da Kur'an'ı bir fizik kitabına indirgemek değil, asla. Asıl amaç hem bilimin hem de inancın bizim gündelik algımızın çok ötesindeki akıl almaz ve sırlarla dolu bu evreni anlamak için bize farklı pencereler sunduğunu görmek. İkisi de aynı gizemli okyanusa bakan farklı pencereler gibi.
Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer en temel, en sabit sandığımız zaman kavramı bile bu kadar esnek, bükülebilir ve kişiye özelse, o zaman henüz farkında bile olmadığımız, algımızın hemen bir adım ötesinde bizi bekleyen daha ne kadar baş döndürücü gerçek olabilir? İşte bu soru hem bilimin hem de maneviyatın keşif yolculuğunun tam kalbinde yer alıyor.